Depremin ne olduğunu biliyor musun?
Böyle binaları sallanmasıyla oluşan doğal afet olayı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Büyük Marmara Depremi'nin 23. yıl dönümünde bir dizi etkinlikler düzenledi. Etkinliklerden bir tanesi de Müze Gazhane'deki eğitimler ve fotoğraf sergisi oldu.
17 Ağustos 1999 depreminin 23. yılı. Saygıyla anıyoruz. Bu çerçevede oradan aldığımız dersleri de önümüze koyduğumuzda toplumsal bilincin ne kadar önemli olduğunun farkındayız.
Zaten kaçınılmaz bir şey olacak deprem, yani yakın bir zamanda da bekleniyor. Yani depremle ilgili alınacak en iyi bireysel önlem, mümkünse sağlam olmayan bir evdeyseniz oradan bir an önce kaçmak. Onun dışında <laughs> yani ne yapabiliriz ki?
Sergi alanımızda İstanbul'un kronolojik olarak tarihte yaşadığı bütün depremlerin bir sergisi bulunmakta. VR gözlüğümüz var. Deprem canlandırmasına dönük, vatandaşlarımızın o anda yaşayabileceği olaylara dönük bir simülasyonumuz var.
99 depreminde Avcılar'da mıydın?
Evet, Avcılar'daydık. Yani çocuklarımız en azından bilinçli yetişsin. Çünkü biz bilmiyorduk zaten deprem olduğu zaman. Küçüktük, yaşlarımız da küçüktü.
Bugün burada sana depremle ilgili ne öğrettiler?
Deprem çantama neler koyabileceğimi, sonra depremde neler yapabileceğimi onları anlattılar.
Afet türleriyle ilgili bir etkinliğimiz var. Çocuklar hem afet türlerini öğreniyor hem de eşleştiriyorlar. Daha sonrasında fay hattımız var. Bu fay hattımızda çocuklar depremin nasıl oluştuğunu ve binaların aslında yapısının ne kadar önemli olduğunu görüyorlar.
Bugün afet çantamı hazırlıyorum burada. Düdük niye gerekir? Çünkü yardım böyle çağırabiliriz düdükle arkadaşlarımız mesela. Diş fırçası, çöp, sabun, peçete gerekebilir bize. Radyoda haber almamız için bir yerden. Hiç yapmadım. O yüzden şimdi yapacağım afet çantası evimde.